Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir uygulamadan, yepyeni bir içerikten bahsedeceğim ve sizlere gerçekten çok faydası dokunacağını düşündüğüm bir uygulama. Arkadaşlar, sizlere bahsedeceğim uygulama burada. Şu an gösterdiğim gibi Browser Bot. Bu Browser Bot uygulaması Google Play'de, Play Store'da daha doğrusu şu anda zaten indirebilirsiniz. Girip Browser Bot da yazıp indirebilirsiniz. Ama ben ne olur ne olmaz diye açıklamaya uygulama linkini bırakacağım. Peki bu uygulama ne işe yarıyor? Bizim ne gibi bir ihtiyacımızı karşılıyor? Arkadaşlar, bu uygulamada organik bir şekilde YouTube'a attığınız görüntülemeleri, yani daha doğrusu YouTube'a attığınız videoların görüntülemelerini arttırabilirsiniz. Şimdi yeni yeni benim gibi YouTube'a başlayan arkadaşlar gerçekten çok istekliler, çok azimliler. Bu isteklerinin kırılmaması için videoların izlenmesi lazım. Videoların izlenmeden de öne çıkması arkadaşlar imkansız. Bir görüntülemeniz varsa o kategoride böyle sayfayı bayağı bir aşağı indirmesi lazım ki bir görüntülemeli, düşük aboneli bir kanalın oradaki videosunu görsün. Videonuz ne kadar güzel olursa olsun sizin o videonuz adamın karşısına çıkmıyor. Böyle olunca da süreç bayağı bir uzuyor. Benim gibi sabırsız, böyle kanalını bir anda yükseltmek isteyen, kanalını daha iyi yerlere getirmek isteyen arkadaşları ise bu uygulamayı öneriyorum arkadaşlar. Peki bu uygulama nasıl çalışır? İşte ne yaparız? Öncelikle yapmanız gereken tek şey YouTube'a girmek. YouTube'dan mesela bir videonuzu seçin. Onun linkini kopyalayın. Sonra bu uygulamaya gelin arkadaşlar. Bakın altta şey yazıyor. Bir web sitesi girin. Zaten girer girmez sizi böyle bir ekran karşılıyor. Bir web sitesi girin diyor. Bu web sitesi yazan yere YouTube'daki videonuzun linkini koyacaksınız. YouTube'daki videonuzun linkini koyuyoruz. Buradan otomatik yenilemeyi aktif hale getiriyoruz ve go diyoruz. Ondan sonra tüm videolarımızı bizim izlemeye başlıyor. Deneyelim mi arkadaşlar? Deneyelim. Bakın gelelim şuraya. Şuradan son videomuzu bağlantıyı kopyala yapalım. Geçelim bir daha browser bot'a. Buradan onu yapıştıralım. Go diyorum. Ve bu 18 artı hep yaş kısıtlaması getiriyorlar zaten benim videolarıma. Niyeyse anlamadım bir şekilde. Bu da yaş kısıtlaması vardı ama ne olursa olsun o uygulama başlar arkadaşlar. Mesela şu an bu oynuyor. Bu sizin görüntülemelerinizi arttıracaktır. Çünkü bu harici bir ekrandan izlenme olarak sayılır. Bakın sağ üst köşede, uygulamanın sağ üst köşesinde içinde yenile yazıyor. Yani diyor ki 45 saniye içinde yenile. Peki bu özelliği nasıl ayarlayacağız? Onları da göstereyim hemen.
Evet arkadaşlar, bir geri yapıyorum. Sizlere bunu göstermek için. Bakın en üstte her yenile 60 saniye yazıyor. Buraya geliyoruz. Buradan istediğiniz saniye yazabilirsiniz. İsterseniz buradan saat yapabilirsiniz. Mesela 3 saatlik bir video attınız değil mi? Veya 7 saatlik bir video attınız. Yani illa ben görüntülememi arttıracağım, İşte izlenmem artsın vesaire. Mesela buradan seçiyorsunuz, 8 saat sonra yenile diyorsunuz. 8 saat sonra yeniliyor. Yani veya geldiniz buradan işte ne bileyim 10 saniyede bir yenile dediniz. 10 saniyede bir yeniliyor. Yani siz nasıl isterseniz, neyi uygun görürseniz o şekilde yeniliyor. Olay bu arkadaşlar. Bence çok güzel bir uygulama. Bunu mesela yatmadan önce ben yaptım. Yatmadan önce videomu açtım arkadaşlar. Koydum bir kenara. Sonra şu içinde yenileyi 60 saniye falan yaptım. 60-70 saniye yaptım. Bu 60-70 saniyede bir kendi kendini yeniledi. Bakın mesela şu an yenilendi. Şu anda 10 saniye bunun da. Her 10 saniyede bir yenilenecek. Ben bunu bu şekilde yaparak görüntülememi arttırmış oldum. Sizlere de önerim, böyle yapabilirsiniz. Yatmadan önce koyun arkadaşlar telefonu şarja. Açın bu uygulamayı. Ekranı açık kalması için ayarlardan ayarlayın, yaparsınız diye düşünüyorum telefonla. Ekranınız açık kalsın. Bu şekilde bu izlenmeye devam etsin ve görüntülemeleriniz gittikçe artsın arkadaşlar. Bu videoda bu şekildeydi. Umarım işinize yarar. Umarım size yardımcı olan bir videodur bu da. Yine sizlere yardımcı olacak, sizler için çekeceğim videolar devam edecek. İçerikler devam edecek. Siz de istediklerinizi yazabilirsiniz yorum kısmına. Ben de ona göre sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'a ve yoruma çok ihtiyacımız var bu dönemde. Çünkü bir videodan dolayı telif yedik arkadaşlar. Ama ne olursa olsun telifler vesaire bizi yıldıramayacak. Biz yolumuzdan dönmeyeceğiz arkadaşlar. Onun için bizlere destek olmak için like atıp abone olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.